Bugün sizlere aloe vera'nın faydalarını anlatacağım. Aloe vera bitkisi radyasyon etkisini azaltabilir. Aloe vera acil durumlarda kullanılan mikrop kırıcı sprey ve antibiyotik türlerinin birçoğundan daha etkili mikrop öldürücüdür. Böcek sokmalarına karşı aloe vera jeli faydalıdır. Böcek sokmalarından kaynaklanan ağrıları giderir. Aloe vera jeli, aloe vera kremi donmadan kaynaklanan doku hasarlarına faydalıdır. Güneş yanığına faydası. Yaygın olarak güneş yanığı tedavisinde kullanılan aloe vera sabunu, yanık olan bölgenin enfeksiyon kapmasını engellediği gibi nemlenmesini sağlar. Önemli antioksidan özelliğinden dolayı ayrıca cilt yanıklarını hızlı şekilde tedavi eder. Sedef hastalığını aloe vera bitkisi hafifletir. Cildi nemlendirir. Aloe vera cilt sağlığını aynı zamanda nemlendirerek korur. Aloe vera yağı ve aloe vera sabunu cilde uygulandığında özellikle kuru ciltlerde sık karşılaşılan dökülme ve kızarıklık sorunlarını iyileştirme sağlar. Aloe vera bitkisi egzamaya iyi gelir. Hindistan cevizi yağı ve bal ile karıştırılan aloe vera yağı saçlara uygulandığında saç sağlığını korur, aynı zamanda kafa derisi sağlığına katkıda bulunur. Hindistan cevizi yağı ile karıştırılan aloe vera yağı saçların uzamasına yardım eder. Kanser tümörlere karşı aloe vera. Aloe vera bitkisi kanser tümörlerinin oluşmasını başlangıç aşamasını engelleyebilir. Bazı sağlık uzmanları aloe vera bitki çayının kanser tümörlerinin büyümesini engellediğini belirtmektedir. Aloe vera çayını düzenli olarak tüketmek ayrıca kansere yakalanma riskini azaltabilir. Bağırsak enfeksiyonunu ve şişkinliğe karşı aloe vera suyu iyi gelir. Yaşlanmayı önler. Aloe vera sabunu cildin yaşlanmasını önler. Düzenli olarak aloe vera sabunu kullanmak cildin doğal sıklığını korumaya yardımcı olur. Ve aynı zamanda cildin yaşlanmasına neden olan unsurları ortadan kaldırır. Aloe vera suyu ve aloe vera bitkisi mide ekşimesini, romatizma ağrılarını hafifletir. Göz iltihaplarını aloe vera suyu hafifletir. Pamukla gözlere uygulanabilir. Akne tedavisi. Aloe vera sabunu etkin akne tedavisinde kullanılır. Aloe vera sabunu kullanımı cilt enfeksiyonlarını ortadan kaldırdığı gibi akne hastalığının tedavisinde kullanılmaktadır.